Anne, bak ben Korkut'la yaşlanmak istiyorum. Korkut'u kaybetmek istemiyorum. Söylemeyeceğim ona gerçeği. Yalanımın gerçek olmasını sağlayacağım.
Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun sen burada?
Bir hava almaya çıktım.
Ama saat daha çok erken. Niye kalktın?
Öyle uyandım işte.
Ceylan yoksa senin yine ağrın falan var.
Yok ağrım falan. Hadi kahvaltı edelim.
Ya Ceylan.
Heh.
Bak. Ya şimdi tamam dün annenler gerek yok dedi falan ama bugün biz seninle bir doktora mı gitsek? Hani doktor baksın, doktor söylesin. Ha? Sen yine o restorandaki gibi olursan bir daha ben kafayı yerim.
Korkut, daha doktora gitmek için çok erken. Bir sorun yok, hem bir şey olsa hissederim ben, merak etme.
Ya ama anla işte ya. Ya böyle fasulye tanesi kadar bile olsa onun ben fotoğrafını elimde görmek istiyorum. Kalp atışlarını duymak istiyorum. Sen istemiyor musun? Hadi gidelim. Giderken yolda bir şeyler de yeriz. Ya hadi kalk.